Benim merak ettiğim toprak havuzun özelliği nedir? Toprak havuzda yetişen balıkların neden bu kadar pahalı? Bunu merak ediyorum.
Doğal yapısı uygun karasal alanlarda yasal izinlerle toprak altında bulunan tuzlu suyun yüzeye çıkarılarak kil ağırlıklı topraktan şekillendirilmiş havuzlara alınmasıyla yapılan balık yetiştiricilik faaliyetidir. Ülkemizde toprak havuz üretiminin yaklaşık yüzde doksanlık kısmı Muğla-Milas bölgesinde gerçekleştirilmektedir. Yaygın olarak levrek ve çipra üretilmektedir. Tercih edilen bir cins olması nedeniyle levrek üretimi daha fazladır. Kafes yetiştiriminde kullanıldığı gibi standart ve yüksek kalite yemler kullanılmaktadır. Toprak havuzlarda birim alanda elde edilen üretim miktarı kafes üretimine oranla daha düşüktür. Toprak havuzlarda suyun bulanık olması güneş ışınlarının gölgelediğinden balığın rengi kafes balığına göre daha açıktır. Bu özelliğinden dolayı bazı kesimler tüketiciyi yanıltarak doğal balık diye pahalı satabilmektedir.